Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne atıyoruz bugün? Bugün tabii ki de Driving Empire'a başlıyoruz. Driving Empire dediler ki çok güzel oyun dediler. Sen de gir dediler Roblox'ta. Biz de girdik. Hadi o zaman başlayalım. İlk başta araba seçtirdi oyun. Ben de tabii ki Audi aldım. Çok güzeldi. Onu aldım. Ekstra iki yüz elli beş bin verdi. O paramız var. Bugün bugün araba alacağız inşallah. Güzel böyle bir. Videoya başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman videoya. Aracımızı çıkarttık. İlk bekle yine arkadaşlar. Bir araçlara bakalım. Güzel araçlar var mıymış? Abi ne yapıyorsun, içeriye arabayla girilir mi? Evet, şimdi girdik. Giriyoruz, girdik. Arkadaşlar ben bugün diyorum ki bence bugün hakkını verelim. Bugün dört yüz seksen T seksen bin dolara bunu alalım. Ne diyorsunuz? Şöyle bunu yeşil yapalım. Burayı da kırmızı yapalım. Nasıl arkadaşlar? Bir kapıları açalım. Oy, içerisi çok güzel gözüküyor. Bir de sese bakalım hadi. Sessizlik. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bilgi diyoruz buradan. Diyor ki en yüksek hız normal koşullarda ulaşılabilecek en yüksek hız. Hız en yüksek hız değerini arttırır. Öbürlerini okumayalım. Vızırtı çünkü. Hadi o zaman bu arabaya dört yüz seksen bin dolar biriktirelim. Hadi geçiyor. Geçiyoruz. Evet, geldik. Aha, hediye de verdi bize. otuz bin dolar. Çok iyi. Hediyelerle biriktirmiş olacağız ya biz daha başlamadan. Ve aracımızı çıkarttık. Ses. Of. Bu aracın da sesi güzel arkadaşlar. Basıyoruz. Hadi bir. O zaman parayı bulalım ve kazanalım. İlk şöyle bir hız denemesi yapalım. Hadi hız denemesine geçiyoruz. Evet, basıyoruz şu an. Basıyoruz, basıyoruz. Daha oynamak istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Birlikte sizle beraber oynayalım arkadaşlar.
Abo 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 takla atacağız. Nasıl basıyoruz görüyorsunuz mu arkadaşlar? Of, arabanın içini gösterelim, bekleyin. Şöyle bir drift. Çok iyi. Arabanın içi bayağı iyi. Altta bir düğme, düğme gördüm. Basalım ne oluyor? Bu camları açtı arkadaşlar. Çok gerçekçi oyun. Of. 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 Çok iyi değil mi? Çok iyi. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? İçten sürelim bir de. İçten de bayağı iyi gözüküyor arkadaşlar. Baksanıza. Of, basıyoruz turbo. Abo abo devrilecek. Şöyle bir yanlamam yok mu? Of of abo abo. Yanlarken suya düşüyorduk. Ah ah. Gidiyoruz hadi. Aa arkadaşlar <laughs> telefonumda neden o çıktı derseniz telefonumda virüs var herhalde öyle bir. O uygulama çıkıp çıkıp duruyor. Ben ona hemen basıyorum, hallediyorum. Yani onluk sıkıntı çok yok. Yani ondan merak etmeyin. Bir drift. Şuradan uçmamız yok mu arkadaşlar be? Hadi şuradan uçalım. Yoksa ben dayanamam. Aa, kaza yaptık olduk yere. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ben uçamayacağım buradan herhalde. Aa, aa uçamadık. Olamaz olamaz. Peki buradan uçabilir miyim? Hadi be. Ya arkadaşlar benim aracım bu kadar mı kötü ya? Araca ne oldu gördünüz mü? Nasıl süspansiyonları indi? Ama arkadaşlar araçların süspansiyonları daha iyi çalışsaydı daha da güzel olabilirdi oyun. Sizce nasıl? Aa, burada bir şey diyor. Bakalım bir şey mi gelmiş? Bu arada kaza da yaptık, iyidir. Yok, burada alabileceğimiz hiçbir şey yok. Yorumlar yorumlar. Hadi ya, hadi artık biriksin, hiç birikmiyor gibi arkadaşlar. Robux harcayınca çok kolay ama maalesef Robux'um yok. Fakirim. <laughs> Of of of, şuradan uçalım. Aa! Araca ne oluyor arkadaşım? Burada ee, şey var. Şöyle yan yan gidiyoruz. Of. Aa, ne oluyor görüyorsunuz mu? Arabanın içinden gidiyorum. Ne oldu öyle? <laughs> Arkadaşlar değişik değişik gidiyoruz. Logosu, logosu. Çarpmadık. Arkadaşlar ev yanıyor. Ne oluyor burada?
Ne oluyor oğlum? Dur bir dakika. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Aha, hediyemiz gelmiş arkadaşlar. Hediye nerede? Hediye yok. Hediye? Hediye yok. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar yarış yapalım. Öyle diyor. Görevlerde ne vermiş bize? Görüyor musunuz? Aldım. Hangisi daha iyidir sen, sizce arkadaşlar? Bence bunu satalım. İyiye gidiyor zaten. Bizim aracımız bence daha iyi. Hangisi daha pahalı? Bizim araç daha ucuz. Bekle. Bekle. yüz saniyelerine bakacağım. Ya araç burada takılma ya. En sevmediğim olay biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse çıkalım tekrar spamlayalım. Araç buga girdi. Kendiliğinden çalışıyor. Hayaletler geldi. Hadi deniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı saniyede tam yüz gördü arkadaşlar. Öbürüne bakalım. Öbürüne gelelim. Geldik. Hadi bakalım. Aracın sesi mi yok? Aha. Bir. Bekle. Bekleyin. Bekle. Hazırım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, beş. Arkadaşlar beş. Bu araç daha iyi. Öbürünü satacağız. Bakalım hızlanması kaç? Onunki üç yüz on falandı. Bununki kaç? Bununki top speed kaç? Onunki üç yüz ondu. Bununki kaç? Arkadaşlar ikisi de aynı biliyor musunuz? Ve öbürünün tipi daha iyi. Yani bunu satalım bence. İlk reset çekelim biz bir. Bence bunu satalım. Evet, satıyoruz. Sattık. Evet, bayağı bir paramız arttı arkadaşlar. Son azıcığımız kaldı. Azıcık kaldı. Aslında bu arabayı satıp direkt mi onu alalım? Evet arkadaşlar, bu aracı satıyoruz. Sattık. Evet. İlk aracımızı alıyoruz. Hadi geçelim o zaman. Yürüyoruz, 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 yürüyoruz. <laughs> Evet. Çok kolay biriktirdim arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. İki aracım da gitti ama. Olsun. Bu aracımızı satmayız bir daha. Hatıra kalır bu araçta. Arkadaşlar bak şu araçları alıp da satabiliriz. Şu kalsın da şunu satarız bak. Şunu da alalım bak mesela. Bak bunu alalım.
Bunu da alalım arkadaşlar. Ondan sonra gelelim bizim asıl asıl alacağımıza. Evet. Küçük bir sorunumuz oldu. Şu an ben bunu da alabiliyorum arkadaşlar. Ve ben bunu alacağım. Arkadaşlar biz Porsche alacaktık. McLaren alacağız şimdi. Hem daha iyiymiş arkadaşlar. O zaman bir... Arkadaşlar bunun çatısı da açılıyor. Açalım bir çatısını. Açalım bir çatısını. Arkadaşlar içine bak. Kapıların açılışına bak. Ses. Çok fena bir şey arkadaşlar. Ve alıyoruz. Alıyoruz. Aldık. Ama paranın eksilişin beni öldürdü. Öldürdü. Arkadaşlar altı yüz bin T altı yüz bin dolara ne var? Bu ne arkadaşlar ya? <laughs> Bu ne ya? altı yüz bin dolar buna verilir mi ya? Arkadaşlar öbür turda yeni aracımız ne olsun? Yorumlara bekliyorum. Şimdi bu araçla biraz da şey yaptıralım. Paramız yeterse. Dur, öbür aracı satacağız daha. Ondan da para gelecek. Onunla da bir yeni aldığımız araca modifiye yaparız. Bu arada yine bug oldu ya. Çıkamayacağım herhalde. Olduğum yerde duruyorum ya yeşil bölgede. Aha çıktık. Tamam. Ara o, bu bayağı kastı. Aracımız burada. Bu araçları satamıyoruz. Ücretsiz aldığımız. Niye? Ya ben satabileceğiz sanıyordum. Ya yok böyle bir şey ya. Ben niye aldım ya bunları boşuna? Ondan para gelecek sanıyordum. Ama yeni aracımız burada. Hızlanışa bakın. Of, McLaren. Üstünü açalım bir. Of be. Şimdi modifiye yapabileceğiz mi? Bir ona bakalım. Nereden yapılıyor daha onu da bilmiyorum. Aha şu kenardan bir yere bastım. Bastık. Aha geldik. Sizce arkadaşlar ilk görünüme mi gideyim? Performansa mı gideyim? Kesin çok pahalıdır biliyorum arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Ben görmüyorum. Utandım yani şu an. Şaka maka utandım ya. O neydi ya? Ben az önce ne gördüm ya?
<laughs> Nitro efekt. Araca ne oluyor? Benim oyunum mu kastı? He, normalmiş. Buradan undural bu ne arkadaşım? Bunlar ne? Abi, o bunlar çok güzelmiş ama alamam. Çünkü Robux. Alabilirim bir tane. Ama bunlar çok sonradan alırım ben. Bak mesela ben yüz yirmi bine bunu alırım. Ama çok sonradan. Nitro Effects. Aa, bu çok iyiymiş. Bu çok iyiymiş ama bunu alamayacağım. Peki boya var. Bu ne? Bundan da alamam. Bu ne? Egzoz taktırabiliyor muyuz? Bir dakika. Ya arkaya gel. Oyun arkaya gel. He bu, bu ne oluyor arkadaşım? Ya <laughs> araç başına. Bu ne arkadaşlar? Yoruma yazın. Koltuklar. İçerisi çok güzel oluyor da alamayacağım. Ben buraya boşuna gelmişim. Hiçbir şeye param yetmiyor ya. Şaka mı? Jant alabilirim diyordum içimden. O da yalan oldu. Şu jant bayağı iyiymiş. En azından plak alırım değil mi? He, bu plaka. He, yazdıramıyormuşuz ya. Bundan alabiliyoruz mu? Para yetiyor mu? Yetmez ki. Buna da yetmez kesin. Kırmızı. Aha. Alabiliyor mu? Nereden alacağım? Aha, ayarladım arkadaşlar. Tamam, en azından farlarımız şey oldu. Kalipleler Elite. Heh, bunu değiştirmek istiyordum. Bu çok iyi. Arkadaşlar hiçbir şey alamadık. Yapacak bir şey yok. Biraz para kazanalım. Ondan sonra bugünlük bu kadar yeter. Burada ne var? Ben oraya bakamam. Bakarsam ölürüm. Ölürüm. Direkt ölürüm. Tamam. Hadi birazcık şöyle bir yüz bin falan biriktirelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Ben de tam bilmiyorum. Yarışa gidelim hiç biz. Oğlum. O, o kafama ne oldu benim? Bak bu tarafa bakınca böyle oluyor. Anam gitti. Tövbe tövbe. Hiç rastlamayacağım şeylerden oldu biliyor musun? Yarışa gidelim. Yarışları hiç görmedim. Yeni yapılan yarışa gideyim böyle. Güncelleme gelmiş bu arada. Bu nasıl bir şarkı abi? Bu nasıl bir şarkı?
Araç seç. Bunu seçelim değil mi arkadaşlar? Bunu seçtim. Katıl dedim. Bismillah, ne oluyor? Bu, arkadaşlar bu şarkı çok kötü. Bunu kapatabiliyor muyuz? Ne oluyor? Ben nereye ışınlıyor beni? Yok, ben bir yere gelmek istemiyordum abi ya. Ya ha. Bura nereye ya? Ben buraya nasıl? Ha, yarıştan ayrıllar. Okey de bu nasıl bir yarış? Dönüyor muyuz? Aracımız da iyiymiş. Pardon, iyi değilmiş. Ama iyi yine de. Ne oluyor ya? Beni bir yerden bir yere spamlayıp duruyorlar. Hadi hadi hadi. Aha gidiyoruz. Allah. Ben ya bunları nasıl geçeceğim ben ya? Bir, iki, üç. Allah! Allah Allah Allah. Oo, ben kaçıncıyım ben göremiyorum. Birinci yazıyor. Tam kötü. Lan, lan biz hepimiz yanlış yerden mi girmişiz? Hayır. Kontrol noktasını alamadım ama gitmiyorum. Birazdan beni spamlayacak herhalde. Ben yandım ya. Ya birin nerede yazıyor? Nerede yazıyor benim kaçıncı olduğum? Altıncıyım. Yine nereyi kaçırdım ya? Neyse dümdüz devam. İyi para verir inşallah. Ha, orayı da kaçırdım. Bravo bana. Şimdi illa checkpoint'e mi basmam gerekiyor ya? Nereye kaçırmışım? Al geçtin. Allah'ım ya Rabbim ya. Geçmişim bir de bana artistlik yapıyor ya. Abo abo dönüş alamıyoruz. Şöyle bir dönmem yok mu? İyiydi bence, iyiydi iyiydi. Arkadaşlar beş, beşinci mi olmuşum? Evet. Herhalde beşinci olmuşum.
İyi dönüyorum ha arkadaşlar. Aha yine geldi. Aha. Aa! En sevmediğim şey oldu biliyor musunuz? Yine o virüs geldi. Yine o virüs geldi. Ya Allah'ım. Dondum, dondum kaldım. Beşinciyim hala. Hiçbirisini geçemedim mi ya? İnşallah iyi bir para verir. Vermezse müyah yani. Ya. Ne zaman bitiyor Allah aşkına? Nereye kaçırdım? Harbi söylüyorum, ben nereye kaçırdım? Aha kazanıyorum herhalde. Bir adamı geçtim valla. Ben niye dördüncü değilim? altmışını tamamlamışım, tamamlamışım daha. Böyle. Drift atarak dönmem yok mu? İyiydi. Bir daha drift. yetmiş seksen tamamlandı. Arka, arkası ka- kayıyor arkadaşlar. Hadi ya bitsin ya. doksan biri, doksan üçü, doksan beşi ve bitiyor ve bitti. Bu nazar biliyor musunuz arkadaşlar ya? Bura nere? Buradan mı geçeceğim illa? Ha. Yok ya ya ben beceremiyorum ya. Sakatlığa bak yaptı. Bitti. Kaç verdi o bana? on iki bin mi? İyi. Ama yarış lobisinden ayrılıyorum. Hadi görüşürüz. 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 Ya çok üzücü ya. <laughs> Çok üzücü. Ne yapalım? Bu videoyu burada bitirelim mi? Yoksa ne yapalım arkadaşlar? Bu videoyu burada bitirelim. O zaman aracımıza yeni aldığımız aracı yanımıza alalım. Ve şöyle bitirelim. Nereye bakıyorum bizim adam? Önünü de açalım şöyle. Farları da yakalım. Bizim kırmızı değil mi? Kırmızı. İç de böyle arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Bak. Vites atmasını bile gösteriyor. Oyun o kadar gerçekçi ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Part iki istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.